yedi Ekim iki bin yirmi beş Salı, Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. Elçisiz darbe. Amerika Birleşik Devletleri'nde neden hiç darbe olmaz? Çünkü Amerika'da bir Amerikan Büyükelçiliği yok. Bir zamanlar başka ülkelerdeki rejim değişikliklerini tiye almak için söylenen bu söz, artık tuhaf bir şekilde Amerika'nın kendi içini tarif ediyor. Darbe midir bilinmez ama dün bir gazetede okunan bir haber insanı bunu ciddi ciddi düşünmeye zorluyor. Haberde şöyle deniyor: Trump yönetiminin Demokrat Parti seçmenlerinin yoğunlukla yaşadığı kentlere yönelik askeri adımları eleştirilere rağmen sürüyor. Teksas'tan dört yüz ulusal muhafız Oregon ve Illinois'e gönderilmek üzere görevlendirildi. Illinois valisi bu adımın kendisiyle paylaşılmadığını belirtti. Federal bir yargıç Portland'e asker sevkine geçici yasak getirdikten sonra bu yasağın eyalet geneline genişletilmesine karar verdi. Daha önce Los Angeles ve Washington'a da ulusal muhafızlar konuşlandırılmıştı. Trump sırada Chicago, Baltimore ve Portland gibi şehirlerin olduğunu açıklamıştı. Kimileri A B D dünyanın süper gücü teranesini dillendire dursun bu satırlar, olup bitenin münferit bir güvenlik uygulaması değil, sistemli ve siyaseten yönlendirilmiş bir iç müdahale stratejisi olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Bütün bunlara bakınca bu darbe değilse ne diye sorası geliyor insanın. Kentlerin göbeğinde konuşlanan askerler artık istisnai bir durumun değil, merkezi iktidarın olağan refleksinin ifadesi haline geliyor. Üstelik Chicago, Baltimore, Portland gibi kentler aynı zamanda muhalefetin, protestoların ve alternatif siyasi seslerin yoğunlaştığı merkezler. beş Eylül'de Trump, Savunma Bakanlığı'nın adını resmen Savaş Bakanlığı olarak değiştirdi. Bu bir sembol değil, açık bir yön değişikliğiydi. Yeni Savunma Bakanı, daha doğrusu Savaş Bakanı Pete Hegseth, savunma dönemi sona erdi. Artık görevimiz yalnızca savaşa hazırlanmak ve kazanmaktır diyerek bu dönüşümün çerçevesini çizdi. Ve savaşın yönü dışarıyı gösterse de her geçen gün derinleşen siyasal ve toplumsal kriz, asıl ağırlık merkezinin içeride, ülkenin kendi fay hatlarında biriktiğini açıkça hissettiriyor. Evet, hala dışarıya yönelik bir güç gösterisi sürüyor. Daha fazla drone, yapay zeka, siber kapasite, uzay yatırımı. Ama bu genişleme iç politikadaki kırılmalarla birlikte okunmalı. Çünkü Amerika bugün tarihsel bir yarılma yaşıyor. Toplumsal çatlaklar derinleşiyor, kurumsal dengeler bozuluyor ve siyasal meşruiyet yerini doğrudan askeri kontrol arayışına bırakıyor. Bu üç düzeyde yaşanan yarılmanın sonucu olarak askerler artık sadece sınırda değil, şehir meydanlarında valilerin haberi olmadan sokaklara konuşlandırılıyor. Amerikan Büyükelçiliğine bu kez gerek yok belki, çünkü içeride kurallar zaten sessizce değiştiriliyor.
Gözetim, olağanüstü hal, askeri güç. Hepsi yeni normlara dönüşürken darbe artık yalnızca bir rejim değişikliği değil, düzenin bizatihi yöntemi haline geliyor. Ne demişti Trump? Bu da bir savaş. Hem de içeriden gelen bir savaş.